Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sıfırdan Clash Royale'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, savaş listemiz böyle. Tekrardan aynı desteği yükseltmeye bir şeyler gerek yok. Savaşımıza giriyoruz. Bakalım karşımızda Cunciri Merlin var. 74 kupası var arkadaşımızın. Çok fazla yani. Gerçekten şövalyeyle başladık. Şöyle arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Ben Goblin kafesini dikerken ayrıca bu videoyu Clash Royale'ci Aga'na gönder. Evet arkadaşlar, şimdi dev attı. Kafese doğru gitsin, mini Pekka'yı tersten basalım. Oo, goblinler basalım oraya. Mini Pekka'mız sağ tarafa alıyor. Görmedi orayı, unuttu. Salak işte arkadaşlar, daha ne beklersiniz. Oho, mini Pekka çok pis vurdu ya. Bak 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 bak. Şövalyeye bak, bir seviye. Ezik beta. Bir de 74 kupa. Çok ayıp. Neyse, sağ taraftan, sol taraftan pardon, dev basalım. Bak şimdi bak ya. Milyonlar bastı. İbnator. Bütün askerlerimi yedi orada minyonlar ya. 2 iksire kaç kişi öldürdü. Neyse kazandık ama. Sen galiba aşk koş koşun. Evet arkadaşlar, şu an kutumuzu açalım. Şöyle. Bakalım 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 bakalım. Şöyle minyonlarımızı yükseltelim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, minyonlarımızı da yükselttik. Şimdi savaşa başlıyoruz. Bakalım bakalım karşımıza kimler gelecek. Tatu 16 geldi karşımıza 99 kupasıyla. Tatu U16 takımı ya. Tatu U16'da oyna sen. Ezik beta. <laughs> Arkadaşlar böyle böyle söylüyorum da can sıkıntısından ya gerçekten. Neyse mini Pekka oklar atalım. Kesmedi, dönmedi de kafese. Ay anasını bilmem ne yapayım ben senin gibi mini Pekka'nın ya. Allah Allah ya. Bak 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 bak. Yine en sevmediğim hamle. Şövalyeyi minyonlar atıyor İbnatorlar. Neden? Havadan yiyecekler ya benim şeylerimi. Akıl küpü bunlar ya. Çok zekisin değil mi?
Neyse goblinlerimiz sol kuleyi de alıyor. Deve kafes. Şöyle. 1, 2, 3. Ya oğlum bak. Amına kodumun Supercell'i. 3 yumrukta kafesi yıkıyor. Ağzımı bozdurdular ya. Yine. O bu ezik bate değilmiş arkadaşlar. Bunun şövalyesi 4 seviye. <laughs> Evet arkadaşlar bir dakika olmadan bu maçı da kazandık. Hiç kule veresim yok. Mızraklı basalım oraya. Oh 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 oh. Üç taşımızı da çektik. Ne oldu? Helal helal yaptım. Hadi git U16'da oyna beta. Beta ben Süper Lig'deyim, sen U16 oyna. Aa, ne oldu öyle? Görmediniz değil mi benim Google Play hesabımı? Itachi 12 geldi karşımıza. Itachi, arigatou gozaimasu, tatakai. Şöyle arkadaşlar başlayalım yine. Yine mini pekka basacaklar bir taraftan. Net yani. Kaçılmaz bu emre. Böyle betalar işte böyle oynar bu oyunu. Ezik betalar. 4x'lik mini Pekka'yı 2x ile savunduğum için saldırıyorum. İksiri var biliyorum ama saldırıyorum çünkü o da bana ters taraftan dev basacak. Aa, akıllıymış bu. Silahşör diye bir kart bastı. Bilmiyorum, ben o kartı tanımıyorum. Şaka şaka. Neyse ters taraftan şövalyeyle girmeye çalıştı. Neyse. Oraya kafesle dikelim beleş. Dursun orada. Bak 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 bak. PSV oyunu görüyor musunuz? Bir şövalye 3 yumrukta aldı lan kafesi. Tuh kafes gibi binaya senin. Tu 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 tu. Onun dilini alacaksın öyle mini pekka gibi dolayacaksın öyle. Bir de oklar basalım hiç hasar yemeden. Mızraklı goblin bastık şöyle. Bir tane de goblinler basalım. Ordumuz sol taraftan ilerliyor. Sağ taraftan mini pekka yardırdı şimdi. Mini pekka. Orduya doğru dönük şimdi kule. Mini pekka çok iyi vuruyor. Mini pekka. Bir şut. As. Neyse alev topuyla alırız. İyi oyundu diyelim arkadaşlar. Itachi 12'ye. Şu şekil. 30 kupamızı kazandık. Bu sefer bayağı bir maç yaptık galiba. Arkadaşlar bu sefer bayağı bir maç yaptık. Neyse devam edelim maça. Hele Sigma Futke geldi. Bakalım bize karşı Sigmalığını konuşturabilecek mi ezik beta.
Şöyle arkadaşlar. Yine dev bastılar. Klasik, ben de deve mini pekka basarım. Hele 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 hele. Ne oldu, devini yedim değil mi? Ben de sol taraftan dev basıyorum iksir karım olduğu için. Çok fazla iksir karım var ya. İksir karı dediğim şey bir iksir ama. Sen galiba aşk kokuşkusun, bilmem kimsin. Silahşör. Ya yuh ya. Ya anasını sattımının kafesi devden 4 yumrukta yıkılıyor. Silahşörden 3 yiyor. Şövalyeden 3 yiyor. O zaman şövalyeyi de 5 iksir yapın amına koyayım. Allah Allah. Allah Allah ya. O zaman şövalyeyi de 5 iksir yapın. Silahşörü de 5 iksir yapın o zaman. Aynı şey değil mi? Bu maçı da süreye yetiştiremeyeceğiz galiba. Hele hele hele, koş mini Pekka. Yardır oğlum. Arkana destekçini de veriyorum. Sağ kuleyi verirsek veririz, çok da umurumda. Zaten 3-4 çektim onu. Evet arkadaşlar, Sigma Foodge'yi de yendik. Sigmalığımızı yaptık. Sanki sanarsınız Patrick Batman. Şöyle maçlarımız peş peşeydi, gösterelim onları. Türk ASMR'ciler. Şöyle. Çok iyi. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoyu Clash Royale'ci arkanıza gönderin. Yorumlara hangi oyunları istediğinizi yazın. Bye bye.